Kaşıntıyı ve oluşan tahrişi azaltmak için karbonatlı su kullanmak yararlıdır. Karbonatlı su iyi bir tahriş giderici etki gösterir. Elma sirkesi sivrisinek ısırığı için ilaçtır. Bir ölçü suya bir ölçü soğuk su katarak oluşturulmuş karışımı dolaba koyun ve her ihtiyaç duyduğunuzda kullanın. Çay ağacı yağı modern tıp ilaçları yokken eski medeniyetlerde sivrisinek ısırığına çare olarak kullanılıyordu. Bu yağı bulamazsanız lavanta yağını da kullanabilirsiniz. Taze muz kabukları ısırılan bölgeye sürüldüğünde ağrı ve kaşıntıyı geçirir. Bu kesin bileşenler şişliği azaltmaya ve kaşıntıyı yatıştırmaya yardımcı olur. Ayrıca güçlü aroması böcekleri ve sivrisinekleri uzak tutabilir. Etkilenen bölgeye kıyılmış soğan veya sarımsak sürün. Birkaç dakika bekletin ve sonra yıkayın.
Sivrisinek ısırığının üzerine buz torbası koyarak tüm ağrıyı hafifletebilirsiniz. Bir diğer yöntem ısırgan otu. Isırgan otu iltihabı kontrol altına almakta yardımcı olmaktadır.
Sivrisinek ısırığına biraz bal sürün. Balın antibakteriyel özellikleri vardır ve bu nedenle ısırığın enfekte olmasını önleyebilir. Organik bal kullanmak en iyisidir. Kaşıntılı bir ısırık üzerine küçük bir damla bal iltihabı azaltabilir. Aloe vera doğal bir antiseptik görevi görür. Kaşıntı ve şişliği azaltır. Daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Ayrıca güneş yanığı için iyi bir tedavidir. Bitkinin sert kabuğunu soyun ve jeli çıkarın. Jeli yaklaşık on on beş dakika soğutun ve ardından ısırık bulunan bölgeye sürün. Sadece bir limonu dilimleyin ve etkilenen bölgeye sürün. Ayrıca limon suyu ve ezilmiş fesleğen ezmesi yapabilir ve yatıştırıcı bir etki için uygulayabilirsiniz. Nane yapraklarını da kullanabilirsiniz. Kekik sivrisinek ısırığının kaşınmasını hafifletmeye yardımcı olabilir. Kekik antibakteriyel ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu nedenle bir sivrisinek ısırığı çevresindeki cildi tahriş etme ve enfekte etme riskini azaltmanıza yardımcı olabilir. Yulaf ezmesi içerdiği özel maddeler nedeniyle kaşıntı ve şişliği giderebilir. Yulafın içerdiği bileşikler tahriş önleyici niteliklere sahiptir.